Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yemeğimiz biraz geç kaldı. Ben bir örgü videosu çekeyim dedim. Örgü videosu çekerken de rezil oldum. Bir içeri bir dışarı. Video bir türlü rengini ayarlayamadım. En son neyse dışarıda çektim ama biraz zor oldu. Ondan uğraştım arkadaşlar. Bugün yemeğimizde patlıcan tavası yapacağım. Pazara gittim geldim. Bugün patlıcan tavası yapacağım. Biraz dedim tava yapayım. Taze patlıcan çıktı artık. Bundan sonra iyi olur. Kıyma vardı. 2-3 günden beri çıkarttım kıymayı. Börek yapacaktım. Bir türlü fırsat olmadı börek yapmaya. O da öyle kaldı. Bu da karalahana turşum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Aynı lokantadaki gibi oldu. Buna ne soğan diyorlardı? Bak unuttum ismini şimdi. Bu soğandan aldım. Bugün uygundu fiyatı, aldım ben de. Bugün arkadaşlar şöyle patlıcanları şöyle kenara alayım. Misket soğan mı diyorlardı? Ne diyorlardı buna, ismini unuttum da bir anda. Bazen böyle şeyleri bildiğimiz halde unutuyor arkadaşlar. Kıyma kavrulurken patlıcanlarımı da kenara doğrayayım arkadaşlar. Arkasından biberini, domatesini, sarımsağını. Hemen pilavım var. Pilav pişirmeyeceğim. Pilav o gün misafir geldiydi, ondan arttı bayağı. Onun için pilav pişirmeyeceğim. Yanına da artık bir cacık mı yaparız, salata mı yaparız, ne yaparsak yaparız arkadaşlar. Şöyle soğanları Rümeysa'ya soydurdum. Rümeysa'ya doktora götürdük arkadaşlar. İştah şurubu verdi de doktor. Şurubu içince Rümeysa'nın uykusu geliyor. Onun için içti şurubu, uykusu geldi, yattı. Anne dedi ben yatacağım dedi. Ben de yat dedim, hadi dedim. Onun için o yattı. 2 günden beri şurubun sayesinde uyuyor Rümeysa. Soğanı da şöyle arkadaşlar biraz var. Şöyle bayağı var yani, şöyle 5-6 kilo kadar var. Aldım, şey yaptım, ne onun adı? Dedim ki ne? Şey yapayım dedim, ne onun adı? Adam dedi ki ne? Hemşerim dedi, Hacı abi var bizim pazarda bir tane tanıdık. Hemşerim dedi. Bunu dedi alacağım mı almayacağım mı dedi. Eğer alacaksan dedi al dedi. Almayacaksan dedi ben eve götüreceğim, evdekileri yesin dedi. Bu dedi uygun fiyata dedi 7 lira dedi. Alırsan dedi 7 liraya dedi. Ben de tamam dedim, ver Hacı abi o zaman dedim. Onu aldım. Hatta parasını da vermedim adama. Dedi para sorun değil dedi, zaten kendi de söyledi. Dedim Hacı abiden bunu soğana versem olur mu? Dedi hemşerim dedi ben senden para mı istiyorum dedi. Lazımsa dedi al götür dedi. Ondan sonra onu aldık getirdik. Biraz tavşanlara marul topladım.
Biraz tavşanlara marul yaprağı topladım pazardan. Arkadaşla gittiydik zaten. Ondan sonra salatalık aldık. 5 liraya düşmüş. 3 kilosu 10 liraya düşmüş. Salatalı. İyi, bu hafta salatalık uygundu. Şurası da çürümüş etim. Artık yaz aylarında bizim yemeğimiz patlıcan. Kabağı fazla şey yapmıyorlar da patates işte bunlar. Yani uygun oldukça alıp alıp şey yapacağız. Valla ben geçen sene şeyi koydum dolaba arkadaşlar. Her sene kızartıp koyuyordum. Bu sene çiğ koydum. Hiç memnun kalmadım. Sakın siz de çiğ koymayın. Ama fasulyeden memnun kaldım. Bak fasulyeyi çiğ koydum. Fasulyede bir sorun oluşmadı ama patlıcan sorun oluştu. İyi çıkmadı. İyi değilmiş yani. En güzeli konserve yapacağım güzelce. O şeyi, patlıcanı domatesle beraber. Konservesini yapacağım. Sıcak sıcak kavanoza koyacağım.
Yaparsan yaparsan bizi ayırma, alırız tamam mı? Tamam öyle cumartesi günü sütünü ayırdık diyor. Biz geliriz. Tamam abi, hadi görüşürüz.
Şunu koyayım da şuraya. Oğlum.
Cumartesi diyor.
Ha.
Sütüm yok şu anda diyor. Yarın da dolu diyor. Kalmaz yine diyor.
He.
Cumartesi diyor ayarlarım diyor.
Tamam.
Peynir de diyor 3 kilo vardı diyor.
Ha.
Yine diyor hani sizin gibi diyor, sevdiğimiz biri geldi diyor.
Ha.
Hem süt aldı diyor hem de peynir yok mu diye sordu diyor.
Ha.
Kıramadık diyor, verdik diyor. Ama diyor yapayım diyor size diyor 5 kilo diyor ayırayım diyor.
Tamam.
Yapacak yani.
Tamam tamam.
Koyun sütü, koyun peyniri arkadaşlar. Ben koyunun sütüne bayılıyorum. Onun için burada birini bulduk. Satan birini bulduk. Tabii ki inen şeyiyle arasında dağlar kadar fark var. Ayda bir kere almaya karar verdik. Koyunun sütünden hem çocuklar için de iyi, kemikli gelişmesi için. Onun için ayda bir kere almaya karar verdik arkadaşlar. Şimdi dur bakalım nasıl olursa. Biber salçası. Peynir de işte şey yaptık. O günü abimgil burada mıydı? Abimgilden önce miydi? Söylediydik. Anca demiş 3 kilo var oğlum demiş. Onu aldık işte. Onu yedik bitirdik. Şimdi Rümeysa o gün peynir soruyor. Anne peynir az dibinde kalmış şey, inek peynir, koyun peynir kalmadı da o bitti. Dedim oğlum söyle de varsa dedim alak dedim. O demiş valla biri geldi süt almaya, peynir de yok mu dedi. Sordu. Biz de tuttuk verdik demiş. Onu diyor Mustafa. Anne diyor başkasına vermiş diyor. Sütü de 2-3 güne kadar ayarlayacakmış. Sebze yemeğimiz artık bundan sonra başlar arkadaşlar. Fasulye 20 liraydı pazarda. Bundan sonra herhalde düşer. Bezelye 15 liraydı. Bezelye ben bu sene almayacağım. Geçen sene aldım, çok koyduydum. Geçen seneden var benim dolapta. Bu sene almayacağım.
Korkuyorum da almaya da. Deprem olur da evin altı üstüne gelir şey olur diye. Her şey de araya gider diye. Korkuyorum da. Gözüm korkar oldu iyice. Oturuyor oturduğumuz yerde. Diyorum ki deprem mi oluyor? Bizim tavan şey olduğu için, çinko olduğu için çatır çutur ses geliyor. Herhalde o anda artçılar oluyor. Bizde yer ev olduğu için fazla bilmiyor ki, herhalde yüksektekiler daha fazla biliyormuş. O gün olmuş, ben hiç fark etmedim. 4.6 demişler de daha demiş yüksekti demiş. 4.6 demişler. O zaman herkes dışarıya kaçmış ama güm diye ses gelmiş. Yani ben duymadım. O şeyde bizim ev çinkoğlu olduğu için yağmurun sesinden hiçbir şey duymadım ben. O anda ayaktaydım da, o deprem olduğunda ayaktaydım, fark etmedim. Demek ki olmuş yani o sırada. İzleyicim var Yasemin abla diye, o aradı. Dedi Zehra canım dedi, böyle böyle dedi, yaprak için şey yap dedi. Dedim ama dedi depremi fark ettin mi dedim. Yok abla vallahi fark etmedim dedim. Oldu da dedim. Hani oldu biliyorum ama fark etmedim dedim. Çünkü hemen bildirim geliyor. Ondan sonra anamgilin orada çok oluyormuş. Artçı martçı değil, anamgilin oradaki daha farklı bir şey. Her gün sabah namazında oluyormuş. O gün 5'te olmuş. Ondan sonrakinde 6'da olmuş. Ondan sonra gündüz olmuş. Akşam yemeğin başında olmuş otururken. Şunun suyunu da koyayım da arkadaşlar. Kabuğunu soyayım şöyle. Ama arkadaşlar var ya, şu mor lahana sarmasını inanın tavsiye ederim, size denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben bunu zaten var ya lokantalarda da hani şey yapıyordum. Bazen böyle Instagram'da da yemeklerin yanında sunuyorlar. Ben beğeniyordum zaten. Ama bir türlü şey yapmıyordu. Ta yıllar önce ben bir kere yaptım bir kavanoz. Bizim Zeli abla var tanıdığımız. O yapmıştı. O dedi böyle böyle dedi. Şeyin yanında çıkarttıydı. Ne onun adı? Kısır yapmışlardı. Kısırın yanında çıkart. Tabii o zaman virüs mürüs yoktu. O çıkarttıydı o zaman. O zaman hoşuma gittiydi. Ama yaptım ben de bir kavanoz o zaman. Yedik öyle bittiydi. Ondan sonra da o kadar lahana geldi geçti elimize, hiç yapmak aklımıza gelmedi. Arkadaş yapınca benim de iştahım geldi, yapayım dedim. Zaten birinde bir şey gördüğümüz zaman hemen yapasımız gelir ya. Onun için ben de öyle yaptım. Ben sabah kahvaltısında bile çıkardım. Eşim diyor ki ne sen deli misin diyor, sabah kahvaltısında diyor turşu yenir mi diyor. Ben valla karışık marışık salata malata akşamdan ne kaldıysa hiç yani heder etmem. Sabah kahvaltısında çıkartırım onu, yerim. Anam her zaman der ki ne sen babana çekmişsin der. Baban da öyle akşamdan kalan şeyleri yerdi der.
Bugün eşim bir yere gittiydi arkadaşlar. Eşimin gittiği yerde şey demiş ki ne? Orada bayan şey yazmış. YouTube'a yazmış. Sarma dolma yapılması yazmış. O da benim video çıkmış karşısına. Tabii kadın benim olduğunu bilmiyor. İzliyor. Oradaki çalışana demiş ki ne bak hele demiş kadın demiş ne kadar güzel yapıyor demiş. İçine falan demiş güzel hazırladı falan işte. O da bakmış o söylediği kadın çalışan beni izliyor biliyor yani. Ben buradan isim vermeyeceğim. Biliyor. O da demiş ki ne? Bu kim demiş sen biliyor musun demiş. Kim demiş. O da demiş bu demiş Halit abinin hanımı demiş. Onlar beni fazla bilmiyorlar. Çalışan biliyor da öbürü bilmiyordu. Gerçek mi demiş. O da demiş he demiş. Ay demiş ne güzel demiş böyle böyle yapıyor sarmayı dolmayı demiş. Çok güzel yapıyor demiş. Eşim diyor ki ne bugün diyor baktım diyor seni diyor orada diyor şey yapıyordu diyor. Çok güzel sarma dolma yapıyor diyen diyor övdü diyor. Ve tabii benim de hoşuma gitti öyle duyunca. Yani övgü almak insan ne kadar güzel bir şey. İnsan gururlanıyor yani. Hani gururlanmak tabii ki iyi bir şey değil ama insan hoşuna gidiyor yani. Vallahi arkadaşlar bizim oranın sarması var. Rahmetli Fatma abla derdi ki ne canım dedi. Bizim oranın sarmaları ıcık yağ belli olur. Bir tık yağ belli olur. Öyle güzel olur derdi. Allah rahmet eylesin. Gani gani kurban oldum. Allah mekanını cennet eylesin. Çok iyi bir insandı. O hep öyle derdi yani bizim oranın sarması dolması ıcık yağ belli olur derdi. Mübarek de domates harpten çıkmış sanki. Büzüle büzüle bir hoş olmuş. Hı. Bunlar kaldı. Bunları da götüreyim tavşanlara vereyim. Güzelce domatesimi de doğradım. Şey yapayım doğrayayım arkadaşlar. Sizlerde neler var neler yok, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne pişiriyorsunuz yazın da her zaman söylüyorum yazın diyorum pişirdiklerinizi diyorum bana da fikir olsun diyorum. Yazmıyorsunuz. Herhalde buralara kadar izlemiyorsunuz. Videoyu izleyip azıcık bakıp çıkıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Bana da fikir olsun. Sevabacım yazıyor mesela bugün bunu pişirdim, bunu yedik. Şu vardı, şunu yaptım, yanına ekleme yaptım, yedik diye. O yazıyor. Bir tane Kesire abla vardı, o da yok oldu. Depremde miydi neydi yazmıştı bir kere. O zaman da zaten benim gözüm hiç yorum morum da görmüyordu inanın. O zaman çok kötüydü. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Ay çok kötüydü. O bizim köyün şeylerini gösterdi. O gün karşıma çıktı arkadaşlar. Bizim köyün şeyini çekmişler, videosunu çekmişler. Hep böyle tanıdıklar. Soba devrilmiş. Depremde soba devrilmiş. Soba da yanıyormuş. Yanınca, soba devrilince ev yanmış. Onlar da içeride yanarak ölmüşler. Cesetlerini adam anlatıyor. Cesetlerini yem torbalarına koymuşlar. Ceset torbası olmadığı için AFAD bizim oraya gidemedi. Çünkü en çok hasar alan Maraş'ın içine şey yaptılar, yöneldiler. AFAD bizim oraya gitmedi. Herkes kendi imkanlarıyla çıkarttı kendi kendi şeylerini. Artık yem torbaları varmış. Yem torbalarına koymuşlar da öyle mezara gömmüşler. Baktım mezar şeyini çekiyor böyle haberlerde. Baktım ki ne hep tanıdık, hep akraba. Ay Allah'ım, ay çok kötüydü. İzlerken bile orada duygulandım, böyle kötü oldum yani. Bir tane komşumuzun kızı var, o da burada evli. Burada Ceyhan'ın köyünde evli. Onunla konuşurken ona da aynısını söyledim. He kurbanım he dedi, o da aynısı dedi, olmuş dedi. Ben de dedi öyle dedi, gördüm dedi. İnşallah onun yanına da gideceğiz bir gün kısmet olursa. Fırsat bulabilirsek oraya da gideceğiz. O da diyor gelin diyor ille diyor, kışın gel diyor, yazın gel diyor, benim bahçem var diyor, ekiyorum diyor, ne güzel diyor. Şey yapıyor diyor. Ha diyor buradan diyor öteberi koyarım sana diyor, götürürsün diyor. Bizimki diyor bahçeli ev diyor. O köy yeri olduğu için onun bahçesi büyük belli yani. Bir kere fotoğraf çekmişti, koymuştu. Koyunları çekmişti. Koyunu da var onun, inekleri de var. Koyunları çekmişti öyle koymuştu. Ondan biliyorum ben de. Şöyle domatesini de doğradım. Arkadaşlar oradan gözüküyor mu? Ha, az gözüküyormuş. Ha. Şöyle. Böyle pişsin arkadaşlar bu. Piştikten sonrasında sofrada tekrar görüşelim canlarım.
Kız bana kız. Abdullah. O pantolonu çıkart da gel hadi. Onu çıkart da yıkayak, öbürünü giy. Şimdi eşortmanını giy de. Gel otur. Ellerini tuttan mı öyle oldu?
Hmm.
Öğlen ne yediniz?
But.
Tavuk but.
Hmm. Pilav, yoğurt, salata.
Salata, marul salatası mı şey mi?
Karışık.
Çoban salata.
Lahana mahana her şey var içinde.
Lahana?
Şey ya bunlar.
Şuna kara lahana. Abdullah. Abdullah. Hadi gel.
Arkadaşlar bugünlük yemeğimiz böyle taze patlıcan tavası yaptım. Pilav önceden vardı, onu ısıttım, cacık yaptım. Turşu, soğan ve yaptım mor lahana salata şeyi turşusu arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.